Senin kalbinde sürgün oldum ilkin. Bütün sürgünlüklerim bir bakıma bu sürgünün bir süreyi. Bütün törenlerin, şölenlerin, ayinlerin, yortuların dışında sana geldim. Ayaklarına kapanmaya geldim. Af dilenmeye geldim affa layık olmasam da. Uzatma dünya sürgünümü benim. Güneşi bağrından kopartıp, aşkı o en olunmazından kopartıp, bir tuz bulutu gibi savuran yüreğime. Ah, ah uzatma dünya sürgünümü benim. Nice yorulduğum, ayakkabılarımdan değil, ayaklarımdan belli. Lambalar eğri, aynalar akrep meleği. Zaman, çarpılmış atın son hayali. Ev, miras değil, mirasın hayaleti. Ey gönlümün doğurduğu, büyüttüğü, emzirdiği kuş tüyünden ve kuş sütünden geceler ve gündüzlerde insanlığa anıt gibi yükselttiği. Sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Bütün şiirlerde söylediğim sensin. Suna dedimse sen, Leyla dedimse sensin. Seni, seni saklamak için görüntülerden, görüntülerinden faydalandım. Salome'nin, Belkıs'ın. Boşunaydı saklamaya çalışmam. Öylesine aşikarsın. Bellisin. Kuşlar uçar, kuşlar uçar senin gölgeni taklit için. Ellerinden devşirir bahar çiçeklerini, deniz gözlerinden alır sonsuzluğun haberini. Ey gönüllerin en yumuşağı, en derini, sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim.
Yıllar geçti. Saban ölümsüz iz bıraktı toprakta. Yıldızlara uzanıp hep hep seni sordum gece yarılarında. Çatı katlarında, bodrum katlarında. Gölgelendi. Gecemi aydınlatan eşsiz lamba hep Kanlıca'da, Emirgan'da, Kandilli'nin kurşuni şafaklarında seninle söyleşip durdum bir ömrün baharında, yazında. Şimdi onun birdenbire gelen sonbaharında sana geldim. Ayaklarına kapanmaya geldim. Af dilenmeye geldim, affa layık olmasam da. Ey çağdaş Kudüs, Meryem! Ey sırrını gölgesinde taşıyan Mısır, Züleyha! Ey ipeklere yumuşaklığı bağışlayan merhametin kalbi, sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Dağların, dağların yıkılışını gördüm bir Venüs bardağında. Köle gibi satıldım pazarlar pazarında. Güneşin, güneşin sarardığını gördüm Konstantin duvarında. Senin hayallerinle yandım, yandım düşlerin civarında. Gölgelendi yansıyıp duran Bengüsü pınarında. Ölüm düşüncesinin, ölüm düşüncesinin beni sardığı şu anda verilmemiş hesapların korkusuyla sana geldim. Ayaklarına kapanmaya geldim. Af dilemeye geldim affa layık olmasam da. Sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Ülkendeki kuşlardan ne haber vardır? Mezarda, mezarlarda bile yükselen bir bahar vardır. Aşk cellatından ne çıkar? Madem ki yar vardır, yoktan da vardan da öte bir var vardır. Hep, hep suç bende değil. Beni yakıp yıkan bir nazar vardır. O şarkıya özenip söylenecek mısralar vardır. Sakın, sakın kader deme, kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş.
Göklerden gelen bir karar vardır. Gün batsa ne olur? Geceyi onaran bir mimar vardır. Yanmışsam külümden yapılan bir hisar vardır. Yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır. Sırların sırrına ermek için sende anahtar vardır. Göğsünde sürgününü geri çağıran bir damar vardır. Senden ümit kesmem, senden ümit kesmem. Kalbinde merhamet adlı bir çınar vardır. Sevgili, en sevgili, ey sevgili.